Ece Erken sosyal medyaya veda etti. Özel hayatıyla gündemden düşmeyen Ece Erken, ınstagram hesabını kullanmama kararı aldı. Boşanma davası devam eden Şafak Mahmutyazıcıoğlu ile yaşadığı aşkla gündemden düşmeyen Ece Erken, bir süre sosyal medya hesabını kullanmama kararı aldı. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.